Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şakacılar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Paraları topla zengin ol.
En zengin olan oyunu kazanır. Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar daha önce oynadık. Yırtık pırtık kıyafetimizle koşuyoruz. Tamam canım. Para... Aa bir dakika. Ha. Bunda paralarla yol yapıyordun.
Evet.
Aa bak onlara bassaydık bitmişti. Adama iki yüz dolar eksik. Üste çık, üste çık.
Aa.
Oba işte paralar geldi. Tamam. Kızım yapma şöyle şeyler. O çocuğa hiç dokunma. Şunların hepsine para veriyoruz. Bunları istiyor. Hala işte biz başımız berbat içinde kızım, görüyor musun? <clears throat> Nereye geldik?
<laughs>
Tamam, sona doğru yaklaşıyor. Hayır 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 hayır. Topla topla topla. Oo süper. Ne olduk? Mükemmel olduk. Nereye kadar gidiyorsun bakayım? Tamam. Önemli olan
Of, keşke üç tane açık araba gelseydi.
evimiz bu. Olsun. Şimdi Yusuf'un da sıra. Hadi bakalım kızım başla. Biliyorsun değil mi bak paralarla merdiven yapıyorsun gitti. Ha, ha Allah gitti. Ölmek üzeresin parasızlıktan. Ona da eksi iki yüz dolar para verdik.
Aa.
<laughs> Zıpla. Televizyon kitap alacaktın. Televizyona gidilir mi kızım? Bunlar hep para kaybettiren şeyler. Evet eksi yüz elli gitti ve kızımız fakirlikte. <laughs> Kızım.
Fakir aç.
Kızım bitirdin ya. Elinde bak para yok. Ha. Onun üstünden geçeceksin kızım.
Aa.
Oo, bizim bana para var. <laughs> Üst. Ah be kızım. Yok. Bitti. Yusra oyunu unutmuş arkadaşlar. O yüzden bakmak zorunda. Kızım izle bak şimdi bak. Bitti. Bu kadar. Fazla harca korkma. Buna dokunmayacaksın ama. O para tuzağı onlar.
Aa.
Allah'ım nereye gittik? Oba şunu al bari güzel. Üstte paralar varmış ya. Aha. Tamam ondan da aldık. Oba şekil şemal değişti. Neye geleceğim sana ya? Para para tuzağısınız siz. Para. Gene değişti. Gene atladık. Koltuğa oturalım mı? Hayır. Kumarhane orası. Tabii ki okula gideceğiz. Burada bir kendimizi harcar mıyız?
Harcamayız.
Tamam güzel. Bas oğlum gaza. Bas kızım. Nereye geldi? Anam gene eski arabanın aynısını aldık.
Bleh. İğrenç bir araba.
Bakalım Yusuf'um yapabilecek mi? Yoksa tekrardan sıra bana mı geçecek? Devam et kızım. Aa oraya bariyer koymuşlar. Aferin kızıma benim. Sakın onun içine gireyim deme. Tamam bırak. Heyecanlanma o kadar. Güzel o. Alıştın farkında mısın?
Maşallah. Bayağı para var. Yusroş köprü yapıyor paralardan. Merdiven de yaptı, oluyor arada. En üst. Alt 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 alt. Alttaki ne? Oo! En üst en üst verme onlara para. Ay! Zıpla! Kredi kartları da gitti paralar. İyi para verdi. Bak buradan da güzel geçer. Sakın o şişeleri alma. Tamam. Şişeleri al. Oo! En üst. Virüse yakalandın kızım. Allah be.
Aa.
Bas. Kızım bassana. Allah. Elini niye korkak alıştırıyorsun? Para gidecek diye basmıyor ya. Arkadaşlar aynı evde dönüp dolaşıyoruz. Aynı eve geliyoruz. Evet devam et. Çöp kovasını aldırma. Evet, üstte kitaba gideceğiz tabii. Okul. Üniversite mezunu olduk şu anda. E, e, e. Çarpma. Bütün para bitti. Zıplat oğlum bak karşıda bir tane tuzakçı bekliyor. Farkında mısın? Devam et. Aşağıdan. Okumak istiyor ben ya. Oğlum gösteriyor atıyor gibi oldu ama atmadı.
Çekelim parayı alacağım. Para alırım.
Orada ne?
Ben fakirim. Para almam lazım.
Ay ne ko... Ana! Yusra kumarhaneye yakalandı kızım. <coughs> Tabii kokacağız. Bitti. Motora bile gelemedim. Aa. Ama çok kötü değil mi? Kızın düştüğü duruma bak. O, o evini şükretmezsen olacağı buydu. Bak o harabeye girerse paralar gider tabii. Niye bu belediye bu işi yapmamış, temizlememiş orayı? Yan tarafta parkur mu onlar? Bina mı? Yusra en üst, en üst kızım, en üst. Aferin kızıma benim. Hemen üste çıkamadı, hem çıkıyor gibi yapıp paraları verdi. Yakalanma. Üniversite aşağısı. Aşağı aşağıdan git. Hiçbir şeye basma. Devam et. Fırlatacak mı yukarı? Tamam güzel. Burada da para harcamadın. Şunu yakalanma, o tuzak. En üst, en üst, en üst, en üst. Ay hiçbirini alamadın olsun. Gene fakirsin sen. <laughs> Fakir kaldın. Devam et.
Fakir kalmadım.
Bu arada arkadaşlar fakirlik kötü bir şey değildir. Yanlış anlamayın. Oyunda fakir kaldın diyoruz. İyi, güzel ev. Gayet iyi yani. Yüksekte manzaralı. Ebeveyn banyolu üç artı bir. Kafandan üstüne bir düşerim seni ikiye bölerim ha. Şimdi sağa doğru. Oo, burada çok para var. Gazinoya girme. Kredi kartı istemiyorum. Bunlar bizim hayatımızı karartıyor.
Ya bu...
Dur kız, sana vereceğim, dur kitapları al.
Ver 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 ver.
Ova. Bir dakika, rekor kırdık. Şşt, şşt, şşt. Sana niye vereyim ya? Bir dakika ya. Yusuf o dokunma, rekor kıracağım kızım. Elleme. Ya sen niye elliyorsun ki? Benim hakkım bu. Elleme şimdi, hiç karışma. Yıldırım çarpacak. İstemiyorum. Doldur kızım. Şu an en üste gideceğimin farkında mısın? Abo. Aha. Hadi. Şunu da al. Şunu da al. Oo, bak. En üste çıktım. En üste çıktım. En üst. Oo. Eve bak be. Ne kadar kıskançsın ya. Bir sevin babam iyi yaptı diye. Paralar da arttı. O ne? Bir dakika. Eve git bakayım. Ha, satın alıyorsun bunları. Araba satın alabiliyorsun. Evi alabiliyorsun. Havuz var. Tenis var. Ya bir, bir dakika. Bir saniye.
Ne ya?
Bir deneyebilir miyiz bebeğim? Bir saniye şuraya bakayım canım. Aa, bir, çok para toplayıp burayı tamamlayacaksın. Anladın mı? Şu an bir şey alamadık.
Anladım.
Ama alacağımız zaman da gelecek. <laughs> Hepsini satın alacağız.
Bu sefer daha çok para alacağım.
Evet. Gitti şu an. Yıldırımı da çarp kızım. Bak en üst amacımız en üstteki evin her şeyini tamamlamak. Aynen bak. Yukarıdan. Güzel. En üste çıkabilirsin. Ama çok para gitti be. Keşke çıkmayaydın. Yukarıdan gitseydin. Tüh gitti kızcağız. Bir el daha oynayacaksın lütfen. Evet, parayı bitirdi. Kız şimdi yere düşecek.
Evet.
Kızım devam etsene.
Hı hı.
Kızım niye bırakıyorsun ya?
Ya kıskandım ama rekor kırdın.
Ne kadar kötü bir şey ama biliyor musun kıskanmak. Rekoru şimdi sana da kırdıralım mı? Kıskanılacak neyi var? O evle o evin arasında çok fazla bir fark var. <laughs> Oo, bu evde dünya kadar para var. Ve bunların hepsini toplaman lazım. Odaklan. Odaklan. Parayı kazanmam lazım diyor o da. Ya bir kuruş daha fazla ver ya. Niye merdiven yapmıyorsun kızım?
Az var.
Kıskançlık iyi bir şey değil. Kıskançlık yaparsan kaybedersin. Gördün mü? Başkalarının mutluluğuyla mutlu olman lazım. Özellikle de babanın.
Şu mor şeyi alıyorum ben.
Kızım basmıyorum sana, sen basmıyorsun.
Onda çok para geliyor.
Hayır, onda para gelmiyor. O sana para kaybettiriyor. Nasıl oldu o iş?
Hmm.
Fakir oldun. Bütün yolu para yaparak gidiyorsun. <laughs> En üst, en üst, en üst. Ama ben sana en üst diyorum, sen gidiyorsun onu alıyorsun kızım. Neyse, yapacak bir şey yok, kendi oyunu. Aa, bana para verdi.
Şunu alacağım.
Vallahi kendin bilirsin, ben karışmıyorum. iki yüz gitti.
Moraller çok bozuk.
Burada rekor kıracağım.
En üst. Aferin bak, en üste gideceksin. Parti sana para kaybettirir. Okul sana para kazandırır. E o güzel. Güzel, devam et. <clears throat> Bas. Ha burada niye basmıyorsun? Allah'ım çıldıracağım şimdi. Kızım niye basmıyorsun orada?
Of ya.
Aklı gidiyor bir kuruş param gider diye. Olsun, evin güzel gene. Babanı izle bak. Hiç çekiniyor muyum parayı basarken? Tam kafasında bırakıyorum. Kumar oynamıyorum, çok kötü. Gerek yok. Para kaybettiriyor insanlara.
Para getiriyor. Ben sana göstermiştim.
Bir veriyor on alıyor, anladın mı? Sen gösterdin ama sonra kaybettin. İyi bir şey değil yani. Hoppa. Oğlum yapma ya. Yusra'ya dedik biz kaybettik. Tamam güzel gittik buradan. Şuradan geç. on numara. Kredi kartı istemiyorum. Evet tekrardan eski formuma geldim. Evet.
Sürekli sen kazanıyorsun.
Yapma. Bak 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 kıskançlık seviyesine bak. <laughs> Bir dakika şimdi. Şurayı da geçersek. Hayır. O kitabı niye almadın? Ya o evet en üste gittin mi? Ah be olsun, bir araba çektik. Oo. <laughs> Tamam. Hadi beraber oynayalım. Gel tut. Arkadaşlar beraber oynayacağız. Bakalım bizim karışımımızdan nasıl bir oyun olacak merak ediyoruz. Bas. Bir dakika ne yapıyorsun kızım? Ama sen tuşa basıyorsun ya. Vallahi rezillik çıkıyor şu an. Kızım bitirme bizi. Vallahi bak bitirdin bizi. Parayı al bizi bakayım. Allah eksi verdi. Tüh be. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? <laughs> Önemli değil. Morali bozma. Çok güzel düzeldik bak. Şurada bir şeyler var. PlayStation almıyoruz. Para kaybettiriyor. Okuyoruz. Tamam şunu da al. Onu evet. Az kaldı. Oba! Yusruşum da değişti sonunda. Hayır be. Yapma bunu bana. Şunu da alırsak. Onu da aldık. Huu! Evet. Bas kızım gaza. Hadi bakayım bebeğim. Hadi. Ah be, kırmızıya az kalmıştı. Gördün mü? İsteyince sen de yapabiliyorsun.
Şato! Şatoyu aldım, şatoyu aldım, şatoyu aldım.
Tamam. Tamam aldın, senin oldu. Benim evimi de sana veriyorum. Arkadaşlar en çok parayı toplayan zengin olur, evi olur, arabası olur. Oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz oyunların gelmesi için ne yapalım?
Ben yaptım etmem.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.